Güzel bir soru. Tilâvet secdesi abdestsiz yapılır mı?
Şimdi tilâvet secdesi malumunuz Kur'an-ı Kerim'deki secde ayeti kerimeleri vardır. Secde ayeti kerimelerinde ya secde emredilmiştir ki bu emre imtisalen yaparız veya gayrimüslimlerin secde etmediğinden bahsedilmiştir. Buna karşılık olarak secde yaparız. Veyahut da Müslümanların secde ettiğinden bahsedilmiştir. Biz de o manada secde ederiz. O yüzden Hanefi fıkhına göre bu ayeti kerimeyi okuyan veya işiten kimsenin secde yapması vaciptir. Peki bu secde yapma anında gereken şartlar nedir? Yine kitaplarımızda, metin kitaplarımızda açık bir şekilde ifade edilir ki namazda aranan şartların aynısı burada da aranacaktır. Yani namazda aranan şartlar nedir? Abdesttir öncelikle. Evet. İşte necasetten taharettir ki bunların aynısı secdede de aranacaktır. Dolayısıyla tilâvet secdesi esnasında da kişinin abdestli olması esastır. Ama bu konuda farklı görüş sahibi olanlar da vardır ki bazı sahabeden yani kavlü sahabe olarak bize aktarılan tilâvet secdesini abdestsiz bir şekilde yaptığına dair görüşler ki Mecmu'l Enhur'da bunu ben görmüştüm. Ama tabi tercih edilen, kabule şayan olan bir görüş değildir. Belki rivayet açısından problem olabilir. Rivayetleri çünkü incelemiş değilim. Ama metin kitaplarımızda açık bir, net bir şekilde vurgulanan tilâvet secdesi normal namaz gibidir. Namazda aranan şartlar tilâvet secdesinde de aranacaktır. Dolayısıyla abdestsiz olarak böyle bir secde yapmak kesinlikle caiz olmayacak.